Stars diye bir oyun oynayacağız. Ve oynayalım arkadaşlar. Başlayacağız Turbo Stars. İnternetli bir oyun. Hadi bakalım Turbo Stars'a.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte Turbo Stars diye bir oyun oynayacağız.
Evet. Şimdi açılsın. Arkadaşlar. Şimdi hadi abi. Ama böyle dansı da iyi başlıyoruz. Ben birinci olmam gerek. L'yi aldım, bunu aldım, bunu aldım. Şöyle yapıp. Oh. Anahtarı da aldım. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani Turbo Stars güzel bir oyun.
Sizin de yüklemenizi tavsiye ederiz. Bu arada kanalımızın adı Edgar Raşir.
Evet. Kızmıyoruz. Evet, izleyebilirsiniz, izleyin.
Abone olun, like atın.
Unutmayın.
Ve yorum atın.
İzliyoruz zaten, yeni çekiyoruz.
Evet, daha yeni başlamışız YouTube'a.
Ya badan kazandı ya.
Bu tür başka videolarımızı da
İzlemeyi unutmayın.
unutmayın. Bildirimleri açın, yeni videolardan hemen haberdar olun.
Evet. Hem de iyi bakın. Arkadaşlar bazen böyle çok şey oluyor, reklamlar oluyor. Arkadaşlar yani size bir şey gösterebilir miyim? Böyle reklam olduğunda bazen sıkılıyorsunuz değil mi? İşte böyle. Şimdi hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar ben çünkü neden 11? Aa, kırdım ya. Şu. Aa, şunu alırsam. Bu arada şunu alayım. Arkadaşlar hiçbir şey alamıyorum.
O hızlı gittiğinden dolayı hiç kimse bir şey alamıyor yani burada.
Dördüncüyüm ya, neden? Çekilin, şunu da alacağım. Üç. Hiç görüyorsunuz ya.
Evet.
Bir, evet kazandım.
Evet arkadaşlar, birinci oldum.
Çok iyi. Arkadaşlar şimdi size kutu açtıracağım. Ama iyi bilin, 3 tane hakkımız var. Arkadaşlar ben bu kutuyu istemiyorum ya. Çok pis.
Evet.
Şimdi ben başlayalım. Arkadaşlar içinden ne çıkacak bakalım.